Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Tanıyor musun? Utanırım, utanırım fıkaralıktan. Ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı. Şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sığılmışım, korkunç atlılar parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar. Haraç salmışlar üstüme. Ne İskender tanımışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişiz, gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen. Köroğlu'nu, Kara Yılan'ı, Meçhul askeri. Sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Sonra kazem kalem yazmaz. Bir nice sevda, bir bilsen. Onlar beni nasıl severdi, bir bilsen. Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun?